Yarış başlamadan önce bir sporcu gizlice 9 numaralı koşucunun ayakkabısına yapışkan sürer. Start verildiğinde tüm yarışmacılar hızla koşuya başlar fakat 9 numara daha ilk adımda yere kapaklanır. Bu sahneye tanık olan spiker, eğer 9 numara bu yarışı kazanırsa önümdeki mikrofonu yerim der. Tam o sırada 9 numaranın arkasından alevler yükselir ve o adeta bir leoparın çevikliğiyle fırlayıp hızlanır. Herkesi geride bırakıp birinci gelir ve spikeri verdiği sözü tutmaya, yani mikrofonunu yemeye mecbur bırakır. Sıradaki yarış yüksek atlamadır. 15 numaralı sporcu kusursuz bir atlayış yapar ve izleyenleri büyüler. Bunu gören spiker tekrar iddiaya girer. Eğer 9 numara yine kazanırsa bu kez önümdeki masayı yerim der. 9 numaranın sırası geldiğinde gizemli bir yabancı ona 3 özel güç kartı uzatır. Sporcu kartlardan birini yutar ve bedeni olağanüstü bir enerjiyle dolar. Ardından öyle bir zıplar ki tüm rekorları kırar ve yarışmayı kazanır. Böylece spiker ikinci kez sözünü yerine getirmek zorunda kalır ve bu defa bir masa tenisi raketi yemeye mahkum olur.